Kişiler arasında yaşanan romantik ilişkilere flört denir. Flört, çeşitli cinsiyetler arasında gerçekleşebilir. Flört etmeniz, bir sevgiliniz olması, romantik bir ilişkide olmanız veya bunları istemeniz doğaldır. Bu ilişkilerde karşılıklı olarak güvende ve mutlu hissetmek de en doğal hakkınızdır. Güvenli ilişkilerin olmazsa olmaz özellikleri vardır. Açık iletişim, güven ve onay. Romantik ilişkilerde partnerlerden biri diğerini kontrol etmek, onu cezalandırmak için fiziksel, psikolojik, cinsel, ekonomik ve dijital şiddet biçimlerini uyguluyorsa buna flört şiddeti denir. Unutmayın, herhangi bir davranışınız veya eyleminiz şiddete maruz bırakılmanızın bahanesi olamaz. Güvenli bir ilişkide olması gereken özellikler şiddet sebebiyle ortadan kalkarsa kendinizi güvensiz ve eşitsiz bir ilişkide bulabilirsiniz. Peki flört şiddetine maruz bırakılıp bırakılmadığınızı nasıl anlarsınız? İlişki içerisinde yapmak ve söylemek istediğiniz şeyler karşısında partnerinizden çekiniyorsanız, korku duyuyorsanız, ilişkiniz sebebiyle çevreniz zamanla daralıyor ve yapmayı sevdiğiniz şeylerden vazgeçiyorsanız, bir karar alırken kendi fikrinize değil partnerinizin fikrine göre hareket ediyorsanız, yapmak istediğiniz şeylerden dolayı partnerinizi kaybetmekten korkuyorsanız, sevgiliniz sizin yapıp ettiklerinize karışıyorsa, kendi fikirlerini sizinkinden üstün görüyorsa, sevgiliniz sizin yaşamınızı kısıtlayacak ve derinden etkileyecek şekilde kıskançlık krizlerine giriyorsa, farklı bir düşüncede olduğunuzda sevgiliniz öfkeleniyorsa, sevgiliniz sizin sürekli ulaşılabilir olmanızı bekliyorsa, bizim bizden başka kimseye ihtiyacımız yok diyerek arkadaşlarınızdan, akrabalarınızdan ve dostlarınızdan uzaklaşmanıza neden oluyorsa ve kendinizi ilişki içinde güvensiz hissediyorsanız bu ilişkide yolunda gitmeyen şeyler olabilir. Bunlardan biri ya da birkaçını bir arada görüyorsanız flört şiddetine maruz kalıyor olabilirsiniz. Şiddet zamanla sizi güçsüz ve yalnız hissettirebilir. Bu şiddete katlanmak zorunda değilsiniz. Çünkü şiddet varsa aşk ve sevgi yoktur. Güvendiğiniz bir kişiyle bu durumu paylaşarak destek isteyebilirsiniz. Fiziksel, psikolojik, cinsel, ekonomik ve dijital şiddet aynı zamanda bir suç olduğu için size en yakın karakola, savcılığa giderek şikayetçi olabilirsiniz. Size şiddet uygulayan kişiye karşı koruma kararı çıkartabilirsiniz. İsterseniz sosyal destek hatlarını, şiddet üzerine çalışan sivil toplum kuruluşlarını arayabilirsiniz.